Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Trosyd kremden bahsetmek istiyorum. Trosyd krem gerçekten çok çok etkili. Özellikle çocuk pişiklerinde çok sık kullanılan ve çok güzel sonuç veren bir krem. Hemen sizinle başlayalım. Öncelikle Trosyd kremin ana maddesi tiokonazol, mantarların cilt üzerinde çoğalmasını engelleyen bir ilaç. Derinin yüzeysel mantar enfeksiyonlarının, mayalar ve maya benzeri mantarların ve küf mantarlarının tedavisi için uygun. Trosyd, kandidaya bağlı ya da kandida ile komplike çocuk bezi pişikleri, diş genital organlar, koltuk altı, meme altları üzerinde ince kabuklaşma gösteren kırmızı veya kahverengi lekeler ile belirgin bulaşıcı deri hastalığı, ayak mantarı, tırnak mantarı, gövde, kol ve bacaklarda görülen halka şeklindeki iltihaplı, kaşıntılı, kızarık, yüzeyden kabarık lezyonlar ile belirgin vücut mantarları, genellikle boyun, göğüs, kolların üst kısımları ve sırtta görülen beyazdan pembeye veya bronz renkten kahverengiye kadar değişen renkteki mantar enfeksiyonlarının tedavisinde uygulanıyor, kullanılıyor. Bu yine aynı şekilde kalçalarda ortaya çıkan kırmızı ya da kahverengi lekeler, kaşıntı, yanma hissi, soyulma ile belirgin tinea cruris gibi mantar enfeksiyonlarının da tedavisinde kullanılıyor. Şimdi mantarların sebep olduğu deri enfeksiyonlarının tedavisinde kullanılıyor dedik ve kandida ile komplike çocuk bezi pişiklerinin tedavisinde çok etkin rol oynuyor. Eğer çocuğun bebek bezi bölgesi tedavi ediliyorsa sıkı ve dar kıyafetler kullanmayın. Çocuk bezini bağladığınız bölgeyi temiz ve kuru tutun ve çocuğun bezini sık sık değiştirin. Çocuk bezi pişiklerinin tedavisinde kullanımı için doktor önerisi ve doz ayarlaması gerekli. Tedavi edilen bölgeyi hava almayacak şekilde kapatmamalıyız veya bandajlamamalıyız. İlacın uygulandığı yerin hava almasını engelleyecek giysiler giydirmeyin. Bol, gevşek ve pamuklu kıyafetler giydirin. Tedavi edilen yer ayaklarını size pamuklu çorap, sandalet ve hava dolaşımını sağlayabilecek ayakkabılar giyin. Ayaklar yıkandıktan sonra parmak araları tamamen kurutun. Çünkü biliyorsunuz ki parmak aralarının nemli kalması mantar sebebi. Ve çoraplarınızı her gün düzenli olarak değiştirin. Tedavinin tam olarak başarıya ulaşması için hijyen şartlarına mutlaka uyulmalı. Çamaşırlarınız, bezler, havlular ve iç çamaşırları mümkün olduğunca pamuklu olmalı. Her gün değiştirilmeli ve kaynatılarak yıkanmalı. Yıkandıktan sonra hastalıklı bölgeyi iyice kurulayın ve kullandığınız bez ve havluları da yine her gün mutlaka değiştirin. İlacı kullanmaya başladıktan sonra hemen iyileşme belirtileri görülebiliyor. Doktorunuzun reçetede belirttiği kullanma süresini dikkate alın. Enfeksiyon tamamen temizlenmeden iyileşme belirtileri de görülebiliyor. İlacı göz, burun ve ağız içine Getirmeyelim. Tabii ki gebelik ve emzirme döneminde doktora danışarak kullanılması öneriliyor. Çok çok etkili bir krem. Bazı annelerden şöyle duydum. Kendi tırnaklarında mantar varmış ve bebeklerini bezlerken kremin bir kısmı parmaklarına, tırnaklarına geldikleri zaman tırnağına değen kısmı bile iyileşmiş ki düşünün, doğrudan tırnağa bir uygulama yok. Sadece bebek bezini değiştirirken uygulama sırasında tırnağa gelen bölgede bile iyileşme sağlamış. O yüzden çok çok etkili bir mantar kremi. Eğer mantar rahatsızlığınız varsa veya bebeğinizde, çocuğunuzda pişik varsa bu kreme bakmanızı öneriyorum. Tabii ki doktorunuza danışarak kullanın. Her krem için aynı şeyi söylüyorum. Çok çok etkili olduğuna inanıyorum. Kullanıp geri dönüşleri olan varsa iletirse seviniyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.